Bonjour mes chers amis, j'espère que vous allez bien. Je vous souhaite une très très bonne soirée. Bienvenue à notre Sesli Gazete diye böyle değişiklik olsun, ne bileyim. Belki Fransızca giriş yapınca daha çok kişi izler diye şey yaptım. Fransızcam da bitti, bu kadar. Bundan sonrası yok. Bitti Fransızca. Ee, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. dört Eylül iki bin yirmi dört saat on yedi kırk bir. Ya yirmi beş dakika önce bir sesli gazete çektim arkadaşlar. Bu ikinci sesli gazete. <laughs> Hep, hep öyle yapıyorum. Ya ben nasıl bir adamım ya? Ee, kabloları yanlış bağlamışım şeylerin, e, mikrofonların. O kadar çok böyle hemen bitirip kurtulmak <laughs> istiyorum ki o haberleri görmemek adına böyle saçma sapan şeyler yapıyorum. Ulan bir dur bir bak yani, değil mi, doğru mu yapmışsın, yanlış mı yapmışsın falan diye. Sessiz çıkmış. Şimdi tekrar yeniden çekiyorum sesli gazeteyi ama sizlik bir durum yok. Benlik bir durum var. Ee, siz yine de şu giydiğim kırmızının hatırına üç kuruş fazla olsun, kırmızı olsun diyoruz. Bir like atın, bir şeyler yapın ya canım arkadaşlarım. Abonelik mabonelik, işte gönlünüzden bir şeyler geçerse onları da yapın. Yaparsanız seviniriz. Güzel olur yani. Şimdi sesli gazeteye geçmek için ne yapıyorduk? Şuradaki ha, jingle'ımızı çalıştırıyoruz. Hadi bakalım. Tekrar buradayız. Bakalım sesli gazetemizde neler varmış. Şimdi bir kere yaptığın zaman sesli gazeteyi olmadığında tekrar çektiğinde o bir önceki söylediğin şeyleri hatırlamaya çalışıyorsun. Lan ben orada ne demiştim, güzel bir şeyler <laughs> söylemiştim falan diye. O da çok pertürbatör bir durum. Evet, gelelim. Dolayısıyla en sondan başlamaya gerek yok. En taze gördüğüm haberlerden geriye doğru gideceğiz arkadaşlar. A K P'nin propaganda ordusu büyüyor. İletişim Başkanlığı iki bin on dokuz bütçesi üç yüz kırk dört milyon T L'ymiş. iki bin yirmi dört bütçesi dört nokta bir milyar T L olmuş. E, troll personel sayısı ise beş yüz seksen dörtmüş iki bin on sekiz yılında. Bugün ise iki bin yirmi dört yılında arkadaşlar bin altı yüz elli altı tane troll almışlar bunlar işe. E, başlarında da en büyük troll var, e, Fahrettin. Şöyle sorguladığımız zaman arkadaşlar, Türkiye'de mesela yarın öbür gün rejim değişse, değişse ben mesela gelsem oraya yetkili bir adam olarak yapacağım ilk şey iki tane kurumu kaldırmak. Bunlardan bir tanesi İletişim Başkanlığı. Ne boka yaradığını bilmediğimiz, kimsenin bilmediği bir şey. Bir de Diyanet İşleri Başkanlığı. O iki kurumu kaldırınca zaten büyük bir yük ortadan kalkmış olacak. Hem de tasarruf adına da. Şimdi e, millete fitne fesat sokan bir kurum e, İletişim Başkanlığı. O işte bu troll ordusu dediğimiz, yani mesela beş yüz seksen dört kişi varmış, sonra bin altı yüz elli altı kişi almışlar. Bugün bin altı yüz elli altı kişi, bin altı yüz elli altı tane göz, yani çarpı iki göz. Bunlar işte kim bize küfür ediyor, kim bizi beğenmiyor, kim bizi eleştiriyor, bunları bulmak ve bunların işte üzerine gidip onları kapatmak, ceza yağdırmak, dava açmak bilmem ne filan. Tek işleri bu. Başka hiçbir işe yaramıyor. Çünkü mantıklı bir hani asgari bir demokrasi diyelim, böyle mükemmel bir demokrasi arayışı içerisinde öyle bir model istemiyoruz Türkiye'de. En azından <laughs> iki binlerdeki gibi olsa o da yeter şimdilik. Yani biz aslında demokrasinin öşrüne de razıyız. Yani onda biri oluyor da. Ee, şimdi bugün geldiğimiz noktada ne diyecektim? Ha, bu e, İletişim Başkanlığı ne işe yarıyor? Bunu bilmiyoruz yani. Ne? Gerçekten somut olarak ne işe yarıyor? Yani trollere para vermek ve para harcamaktan başka hiç e, iti kopuğu doldurmuşlar. Size bir, bir kurum kuralım. Bunun başına da birini geçirelim. Fahrettin gibi bir yavşağı, yalakayı. Bize işte orada kontrol etsinler piyasayı. Çünkü bütün kurumların işte ne bileyim Cumhurbaşkanlığı olur, bilmem Tarım Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, ne dersen de bütün kurumların bir basın sözcüsü var zaten. İlgili kurumla alakalı bir hadise cereyan ettiği zaman onlara resmi ağızdan cevap veren bir basın sözcülüğü var. Bunlara ek olarak bir de İletişim Başkanlığı nedir lan? Yani bu devletin parasını biz nasıl harcayabiliriz de nasıl yandaşlara dağıtabiliriz diye kurduğunuz bir kurum. Bir de bunların binası var arkadaşlar. Bina da kiralık. Oraya da bir A K P'nin, o da <laughs> oraya da kira veriyorlar filan. Bu muydu ya? Çöktükleri bir bina vardı. Bu buydu galiba. Bilmiyorum. Neyse hatırlamıyorum. Bu işte e, hayırlı uğurlu olsun. dört nokta bir milyar T L. Yani e, üç yüz kırk dört milyon T L nere? dört, ama enflasyon tabii. Ama ekonomi de güzeldir. Nasıl olur ya? Enflasyon bu kadar oluyor mu ya? Allah Allah. Hacı Bektaş Veli Türbesi'ne gelerek zikir çeken şahıslarla Alevi vatandaşlar arasında tartışma yaşandı. Ben anlamadım bu, bu ne zamandan da bu görüntüyü de bilmiyorum yani. Ama ilk defa görüyorum. Böyle bir deliriyor adam. Öbür vatandaş da bunları sakinleştirmeye çalışıyor. Ya yapmayın ya, ne yapıyorsunuz filan, hani türbe bilmem ne. Niye geldin sen oraya? Yani gittiğin yerin, pardon öksürecektim. Gittiğin yerin ee, nasıl bir yer olduğunu, ne bileyim ya türbe bilmem ne, sessizce gidersin, ibadet mi edeceksin, dua mı edeceksin, neyse işte herkes meşrebine göre bir şey yapar yani orada. Gitmiş orada bir triplere giriyor bu manyaklar.
Kahin dindir diyor. Bir şeyler diyor, böyle abuk subuk şeyler söylüyor. Alevi misin, Sünni misin, değil misin, karıştırmaya mı geldin? Ya bu da bu Türkiye'de bu tip şeyler çok hassas arkadaşlar. Böyle biliyorsunuz yani selektör yaptığı için kan çıkıyor Türkiye'de. İnsanlar birbirini öldürüyor. Maç sonucu skorundan neyse insanlar birbirini öldürüyor Türkiye. Bu böyle bir yer. Yani ne bileyim yarın öbür gün gidip böyle bir yerde bir eylem yapar, birbirini bıçaklar, bilmem ne olur, sonra gider öbürü yapar filan. Çok olabilir. Bakalım arkasından ne çıkacak, ne olacak, ne bitecek yani. Merak ediyorum ama bu tip şeyler Türkiye'de bir kıvılcımı ateşleyebilecek nitelikte. Çünkü Türkiye, Türkiye, Türkiye halkı falan öyle sağduyuluymuş bilmem ne bile öyle bir şey değil yani. Hemen gaza gelir. Hemen gaza gelir. Enteresan. Homeros'un isminin yaşamış olduğu Bornova'dan silinmesi talebinde bulunan AK Partili belediye meclis üyesine C H P'li başkan tepki gösterdi. Zaten e, der, derde bak ya. Allah aşkına der, derde bak ya. Sanki İsveç'te yaşıyoruz, Finlandiya'da yaşıyoruz. Başka derdimiz kalmadı. Homeros'un ismi bir, bir hatırlamıyorum ben. Bornova'da büyüdüm ama o zamanlardan hatırlamıyorum. Homeros Vadisi belki de sonradan koyulmuş bir şeydir. Homeros'un işte antik dönemde Türkiye'de yaşadığı, şey İzmir civarında yaşadığı söyleniyor. Olabilir. Bornova civarında da olabilir. E çünkü orası dünya bugün Avrupa kültürünün temelini oluşturan, Batı kültürünün temelini oluşturan bir Yunan kültürü var. Helenik, Helenistik neyse bir kültür var. E bunların temelleri Homeros belki bilmiyordur yani o A K P'li Homeros'un ne olduğunu da bilmiyor. Sadece bir Yunan olduğunu biliyordur. Homeros ondan sonra işte ne yazdı desen mal gibi bakar. İlyada falan söyleyemez onlara. E şimdi ne olmuş? Şey diyor, değişsin bu diyor. Ne oldu? on beş Temmuz şehitleri falan gibi öyle bir şey söylüyor. Ulan onun yeri mi yani? Yani bir tek derdin Bornova'da tek sorun bu mu kaldı yani? Yani Homeros'un isminin olunca ne oluyor yani? Diyor ki biz diyor onları diyor denize döktük diyor yüz yıl önce diyor. İzmir'de diyor şimdi olmaz diyor, ayıp diyor. Ya sen yüz yıl önce denize döktün diyor, bir aranızda bir savaş geçti diye ahirete kadar, kıyamete kadar Yunanlarla düşman mı olacaksın yani? Beyin bu kadar, kafa bu kadar, ileriyi göremiyor, ufuk yok, dar, daptar, sığ, sığ adamlar. Homeros'un ismi yani dünyaya mal olmuş birisi. Ne güzel belki şunu dersin. Yani dersin belki Yunanistan'da da ne bileyim Yunus Emre'nin ismini bir yere verirler falan dersin. Ya böyle düşün. Ya, ya öyle düşünemiyor. Çünkü bunların aklı husumet. Husumet olması lazım bir yerde. Allah'ım yarabbim ya. Turhan Bozkurt. Seviyorum bu adamı. Güzel tweetleri var. Güzel haberler buluyor. Objektif de yaklaşıyor.
RTÜK arkadaşlar dün iki gün önce filan RTÜK Başkanı Ebu Bekir bilmem ne dallama çıkıp konuştuydu. O yumurtlamaya başladı yani, ortaya çıkmaya başladı. RTÜK şimdi Türkiye medyasında biliyorsunuz artık yok, medya yok. İşte böyle Sözcü, işte haber, şey Halk T V filan böyle bazen işte birileri çıkıyor konuşuyor. Hemen de ardından çok sert bir şeyse onlara göre, A K P'ye göre beğenmedikleri bir şeyse hapse atıyorlar, gözaltına alıyorlar, bilmem ne oluyor, gürültü oluyor bir iki gün filan böyle saman alevi gibi. Ee, onlar da korkuyor artık, kimse de bir şey söyleyemiyor. Gazeteci mazeteci kalmadı zaten. Herkes kendi hesabına YouTube'dan bir şeyler açıp bir şeyler söylüyor. Şimdi yukarıdaki işte İletişim Başkanlığı'nın bütçesinin niye arttığını da gösteren bir şey bu. E çünkü e, aldıkları, istihdam ettikleri troll sayısı da arttığı için kim ne iş yapıyor, hangi video kanalı ne yapıyor, hangi YouTube kanalı kime sövüyor, kimi sevmiyor filan onları tespit ediyorlar bunlar. Şimdi yetmiyor. Adam herkesi susturmak istiyor bu pezevenkler. Herkesi, YouTube yayını olanları da susturmak istiyor. RTÜK yeni bir düzenleme getirecekmiş. Bundan sonra e, lisans almak zorunluluk zorunlu olacakmış lisans almak. İstediği yayını kaldırabilecekmiş. Yayıncılar RTÜK'e altı yüz kırk üç bin T L lisans ücreti ve aylık gelirlerinin yüzde bir nokta ellisi oranı. Haraç, bildiğin haraç kesiyor yani. Yani bildiğin gerçekten ya. Mafyanın üzerine bir devlet e, kıyafeti vermişler. Bir takım elbise kravat giymiş yani mafya. Türkiye'de bu. Katılım payı ödemek mecburiyetinde olacak. RTÜK yayıncılara para cezası uygulayabilecek oldu. Başka yayıncılara, dur biraz çünkü çok ilerideki bir haber değil. Muhalefet bu sansüre de mani olmazsa herkese geçmiş olsun. Bu şartları bu bu şartları arkasında iktidar ya da sermaye desteği olmayan hiçbir YouTube kanalı karşılayamaz. Kanal, böyle bir şey olabilir mi yani? Bir YouTube kanalı, sen ne bileyim, hani ehliyet, araba sürmek için ehliyet lazım ya. Sana A K P diyor ki bundan sonra ehliyet lazım değil diyor. Ayrı, ayrı zaman şey, ehliyetin yanında bir de şu lazım diye sana lan bir şey lazım değil. YouTube yayını herkes açar, kanalını açar, yayınını yapar. Bitti gitti yani. Sen ne bunun için bir de ehli, bir daha ayrı bir belge, ayrı bir sertifika mı alacağım yani? Nereden uyduruyorsun yani? Böyle bir şey mi var? Hayret bir şey ya. Rusya Devlet Başkanı Yuri Ushakov, Türkiye B R I C S'e tam üyelik için resmen müracaat etti. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Ee, bir söylenti çıktı. Ee, ondan sonra A K P hemen yalanladı bunu. Bugün sabah olmuş galiba. Öyle bir şey yok, B R I C S'e girmiyoruz falan diye biz. E şimdi ümmetinin lideri her yere e, dalmak istiyor. Her yerde bir eli, kolu, parmağı bir şey olsun istiyor. Şangay Beşlisi olur, bilmem ne. Avrupa Birliği'ni almıyorlarsa ona gireriz. Buna göre her yere girmek istiyor bu adam. Sanki böyle ne kadar her yerde bizi görer, görürlerse biz o kadar itibarlı devlet olacakmışız gibi.
B R I C S'e gireceğiyle alakalı yabancı medyada böyle bir şey çıktı. Ondan sonra onlar da yalanlamış. A K P bir şeyi yalanladıysa da o doğrudur. Yani yalanlıyorsa doğrudur o. Doğruluyorsa yalandır o. Ee, Rusya Devlet Başkanı da çıkmış bunun üzerine, Yuri Ushakov, Türkiye B R I C S'e tam üyelik için resmen müracaat etti demiş. <laughs> Gidin söyleyin Yuri, Yuri Ushakov'a, sen niye bizi zor durumda bırakıyorsun, biz öyle bir şey yapmadık, B R I C S'e müracaat etmedik filan. O niye söylüyor, o niye söylüyor filan. Ya işte İletişim Başkanlığı o kadar bütçe, o kadar trolle bilmem ne. Bunun, ya bunlar böyle şeyler duyulmasın diye. Hayır yani bunu saklamanın gereği ne? Üye, üye oldun tamam ne güzel işte olmak istiyorsun. Yani bunu saklamanın gereğini ben anlayabilmiş değilim ki. Vatandaşın sesini duymayan devlet hiç mi, devletin hiç mi kabahati yok? Mersin'de, bak yine gittim. Mersin'de yaşayan ve geçim sıkıntısı çeken Ahmet S. adlı vatandaş yaşadıklarını anlatabilmek için Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan ile görüşmek istedi. Ahmet S. ne yaptıysa da Vali Pehlivan'a bir türlü ulaşmayı başaramadı. Son çareyi CİMER'e şikayet dilekçesi yazmakta buldu. Cim bir de diyorlar ki biz bu millete hizmetkar olmaya geldik. Hizmetkarlara bakın şimdi ne yapıyorlar. CİMER'e yazdığı şikayet dilekçesinde İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya seslenip Mersin Valisi lüks şatafatlı makamında oturuyor, geziyor. Vatandaşları Vatandaşları duyduğu, gördüğü yok. Biraz şeref, namus, haysiyet, onur varsa bu konuya el atarsınız İfadelerini kullanan vatandaş, vatandaş için savcılık bir yıldan iki yıla kadar hapis cezası talep etti. Bu işte. Yani bütün medyayı susturmaların bilmem nelerin hiç muhalefet istemiyor. Zero, zero, sıfır. Hiçbir şey istemiyor adam. Herkes ondan memnun olacak. Herkesin memnun olmasını istiyor. Şikayet etmeyeceksin. Eleştirme bilmem ne bunların hiçbirisi olmayacak. Ya senin küfür etmen, hani diyorlar ya hakaret tabii. Hakaret etmene bile gerek yok ki zaten. Adam eleştireni de içeriye alıyor. Yani memnun olmayan, sen nasıl memnun değilsin ya bizim yönetimimizden deyip <laughs> bir, iki yıl, bir yıldan iki yıla kadar hapis cezası talep ediyor ya. Bu Ali Yerlikaya'ya denen dallama da İçişleri Bakanlığı'na bağlı biliyorsunuz valiler, kaymakamlar ne yapıyor? Tweet atıyor ancak şov peşinde. Bugün işte şu kadar işte çete üyesini yakaladık, uyuşturucuyu bilmem ne yaptık, el koyduk, şunu yaptık, bunu yaptık. Her gün böyle istiyor ki böyle ben onları paylaşınca insanlar görsün ve insanlar diyecek ki vay be ne kadar iyi çalışıyor İçişleri Bakanı, o kadar çeteyi bilmem ne hiç göz açtırmıyor. Ulan sormazlar mı adama, siz yirmi iki yıldır bu ülkenin başındasınız, o çeteler orada nasıl peyda oldu, nereden çıktı bu çeteler, bu işleri yapıyorlar, sizin ne, ne kadar çokmuş ki bu bitmedi yani, her gün tweet atıyorsun şunu yaptın bunu yaptın diye. Sormazlar mı hiç? Bunu düşünemiyor adam çünkü. Bunu düşünemiyor. Sanıyor ki ben onu, o tweet'i atınca insanlar vay be ne kadar güzel çalışıyor diyecekler. Böyle de dangalak.
Sivas Kongresi'nin yüz beşinci yıl dönümü töreninde A K P Grup Başkanı Abdullah Güler'in konuşması sırasında izleyicilerin büyük kısmı alanı terk ederken emekli bir vatandaşın isyanı kameraya yansıdı. Anamızı bellediler, yirmi üç senedir emekliyim, yeter, yeter söylemeyelim mi, gebersin bu gebersin mi emekliler filan diye de konuşuyor <laughs> amca. E, adamı işte hemen uzaklaştırmışlar bilmem ne filan. E, ya da ne diyecekler, ananı da al da git diyecekler. İsrail dölü diyecek. Bir, var bir şeyler söyleyecek, bir şeyler bulunur. Ya da bir, bir yıldan iki yıla kadar hapis cezası da talep edilebilir yani. E, kimse işte hoşnutsuz olmasın. Herkes memnun olsun A K P'den. Herkes, herkes <laughs> memnun olsun. Ama bir yerde dururam, durduramazsınız. Yani artık insanların hoşnutsuz insan sayısında ve bunu tepki olarak gösteren insanların sayısında bir artış oldu gözüküyor. En azından ceplerine dokunduğu için bunu yapıyorlar. Yani Türkiye'de bir hukuksuzluk olduğu için falan yaptıklarını sanmıyorum ben. Ama yine de iyi bir gelişme olarak yorumluyorum ben. Ekrem İmamoğlu Uğur Dündar'a konuşmuş. Konuşacak adam bulamamış. Bu da gitmiş <laughs> Uğur Dündar'a konuşmuş. Kafamı yastığa titreyerek koy- koyuyorum. Şunları söylüyor.
Ben kendimi öyle tarifliyorum. Kafamı yastığa koyunca titreyerek koyuyorum. Ben yarın sabah görevimi nasıl en iyi yapacağım? İşini en iyi yapan kişi olarak
Tamam, güzel. İşini en iyi yapan kişi olarak e, e, bu, yani işine, yaptığın işe bağlı olman güzel bir şey. Onda bir sorun yok.
Cumhuriyetime, Atatürk'e, bu memleketin kurucularına, e, o geçmişte hayatını kaybeden şehitlerimize, gazilerimize nasıl
Ya şehit, gazi falan bunları senden isteyen yok yani. Bu duygusallığı, bu romantizmi de anlayabilmiş değilim. Yani ne olacak şimdi mesela, ne bileyim, Pasifik'te bir adadaki işte küçük bir ada devletinde onların hiç e, o ülkeyle alakalı şehitleri bilmem neleri olmadığı için o insanlar yapmaları gereken işi o devlet başkanı, belediye başkanı yapamayacaklar mı yani? Ya bir iş vardır. O işi layıkıyla yapmak vardır yani. Birilerine layık olmak için yapmıyorsun o işi. İnsanlar teveccüh göstermiş, siyasete girmişsin ve sana oy vermişler ve sen seçilmişsin. Yapılması gereken bir iş var belediye başkanı olarak, onu yapacaksın yani. Belediye başkanı olarak birine layık olayım, şuna layık olayım falan diye bir şey yapmayacaksın yani. Bu romantizmi anlamıyorum ben ya. Çok tuhaf yani. Yani şöyle bir cümleyi Avrupa'da kimse söylemez. Du- duyamazsın yani. Bilmem neye layık. Charles de Gaulle'e layık olmak için ve şehitlerimize, Kuzey Afrika'da ölen Fransız şehitlerimize layık olmak <laughs> veya ne bileyim İkinci Dünya Savaşı'nda işte Nazi Almanya'sında şehitlerimiz için yap böyle bir şey yok ki demez yani. Bunun farklı, bunları niye karıştırıyorsunuz bunların içine? Görevin var senin yani. Tamam, işini güzel yapmak istediğini anlıyoruz. Tamam, bitti gitti yani. Birilerine layık olmak zorunda değilsin. Yani romantizmi anlayamıyorum ben. Gerçekten çok zor ya. Çok belki de bende bir problem var.
altı milyon e, T L'yi V C'ye gömmüş. E, eh, yani Diyanet'in parası çok olunca kah kıçına kah başına sürer. Diyanet milyonluk harcamalarına bir yenisini daha ekledi. Başkanlığın Ankara Bilkent'te bulunan hizmet binasındaki tuvaletlerinin altı milyon T L'ye yenilendiği ortaya çıktı. Önemli bir kalem bence tuvaletlerin yenilenmesi. E çünkü e, o kadar götün olduğu bir yerde arkadaşlar <laughs> bu aksiyonu da bu fiili de yapan çok olacağı için e, götlerin çok olduğu yerde tuvaletin de çok olması gerekir diye düşünüyorum, en azından doğru orantılı olarak. E şimdi o kadar sen <laughs> haramı cukkayla götür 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 değil mi? Domuz gibi ye, zıkkımlan. E onların bir de çıkartması var yani. E herhangi bir tuvalete de çıkartılmaz onlar. E yani altı milyon ederi olan bir tuvalette yapılması daha güzel oluyor onlar için. Erzurum'da il genelinde kamuya açık alanlarda alkollü içki tüketimi yasaklanmış arkadaşlar. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Bundan sonra Erzurum'da hiç asayiş problemi olmaz. Hiç. Göreceksiniz camilerimiz orada dolup taşacak yani. Öyle taciz, tecavüz bilmem ne, bunların hiçbirisi olmayacak yani. Niye? Çünkü her kötülüklerin anası içki değil, A K P'dir. A K P'dir arkadaşlar. Ee, bundan sonra Erzurum'dan artık öyle asayiş haberleri falan beklemeyin, öyle bir şey olmayacak yani. Çünkü niye? İçki yasaklandı. Tabii. Tabii içki yasaklandığı için artık böyle şeyler olmayacak. Bu arada kamuya, kamuya açık alan, o da enteresan. Kamuya açık alan A K P'ye sorsan vatandaşın evinin içi, yatak odası bile kamuya açık alan. A K P'ye girebilir. Adam söylüyor, çocuk yapacağım diyor, bilmem ne yapacağım diyor. Değil mi? Her boka karışıyor, ne giydiğine, ne yediğine, ne içtiğine, sigara içene, dövmesi olana karışıyor, ona karışıyor, buna karışıyor yani. Ona mı karışmayacak? Bunu <laughs> bak aklıma yine geldi, tam geçecektim. Bunların A K P'lerin falan var ya kameralarda işte, işte neydi, Siirt A K P başkanı mı ne, böyle işte kadınlar kızlar meyhanede içiyor. Hepsi, hepsi yapıyorlar bunu. Bunlar çıkıyor. Onlara siz onlardan başlayın. Onun, yani ya, bir şehirde yasaklamadan önce pilot olarak onlara yasaklatın siz. Asla barışmam. Günün en önemli haberi bu aslında da artık e, laçka olduğu için <laughs> adam yani kendi huyunda laçka olduğu için e, artık dikkatimizi de öyle öylesine çekiyor. Bütün kanallar tabii aynı şeyi servis ediyor. Bir zamanlar işte e, barışmam etmem dediği e, insanlarla işte herkesi yaptı biliyorsunuz. Birleşik Arap Emirlikleri, Putin, bilmem ne, herkes yani. E, Sisi de en sonuncusu oldu. Bundan on sene önce miydi neydi işte bu Rabia hareketini yapıyor bilmem ne, ben onunla görüşmem falan. İşte şey diyor, bir çağırmışlar bizi bütün ülkelere, on iki ülke var, biz de onlardan bir tanesiyiz. Dediler ki Sisi de gelecek, ben gelmem dedim ya, bizim onurumuz var, haysiyetimiz var. O konuşmasını duymuşsunuzdur.
E şimdi onurum var, haysiyetim var diyorsun. Sonra gidiyorsun, katılıyorsun. E demek ki bu senin onurunun ve haysiyetinin olmadığını gösteriyor. E onurun ve haysiyetin yok diyoruz. Senin dediklerinden yola çıkarak bize dava açıyorsun. Sarayın fış fışı öyle, Numan Kurtulmuş öyle, bilmem e, Gestapo şefi öyle, hesap sormazsam namussuzum, şerefsizim deyip şimdi hesap sormadınız ve namussuz, şerefsiz oluyorsunuz otomatik olarak. Yani bunu söylüyoruz. Biz demiyoruz ki size siz şerefsizsiniz, namussuzsunuz. Direkt olarak bunu söylemiyoruz. Ama siz böyle yapmazsam böyleyim diyorsunuz. E öyle oluyorsunuz yani. Bak işte. <laughs> Sizi de. Şimdi iki tane, iki, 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 iki kişi kaldı arkadaşlar. Bir tanesi Fethullah Gülen. Bak diyebilir. Yarın öbür gün çıkar der ki bak. Der ki Müslümanlar arasında kavga olmaz. Kırgınlık olur, kavga olmaz. Biz Müslümanız, barışalım filan der. Bak diyebilir, bunu yapabilir. İkincisi de Netenyahu. Netenyahu hemen yapmaz. Yine biraz soğumasını bekler. Bir altı ay filan geçer. Ondan sonra. Çünkü o Şimon Perez Davos'taki meselede ne demişti arkadaşlar? Ee, böyle işte one minute dedi böyle bunlar. Oo, bunun cakasını sattı sattı. Ondan sonra benim tavrım orada moderatöreydi filan diye de böyle dolandırdı sonra yani onu. Ee, bu ikisini de ben bekliyorum bakalım <laughs> gelecek. Gelir. Olabilir yani, olabilir. Yargıtay Başkanı Ömer Kerkez milli hukuk dedi. <laughs> Milli hukuk. Milli. Hukukun da millisi oluyormuş. Yani hukukun e, evrensel işte insani değerler bilmem ne, yani evrensel hukuk denen bir şey yok onlarda. Hukukun evrenselliği diye bir şey var. Ben bile hukukçu değilim, bilirim. Yani azıcık bilinci olan bir adam evrensel hukuk diye bir şey duymuştur hayatında ki bir hukukçunun duymaması imkansız bir şey. Adam evrenselliği geçmiş. Demin dedim ya, o kadar sığ ki bu adamlar. Milli hukuktan bahsediyor pezevenk. Milli hukuk neyse. Avrupa hukukuna uygun sağlam e, hukukuna uyum sağlamaya çalışan bir görüntü yerine Avrupa ve dünya hukukuna yön veren milli hukuk sistemimizi bir an önce tamamlamak için yoğun çalışmalar yapmamız, yoğun, yoğun çalışmalar yapması gerekiyormuş. Ulan senin ülkende plastik sandalyede insanlar öldü ya. Plastik sandalyede. Yani arkadaş şurada aşağıda bir haber var bak. Konya'da otomobiliyle yayalara çarpıp üçü çocuk altı kişinin ölümüne dört kişinin de yaralanmasına neden olan Sefa Selvi, yirmi yaşında bir herif. altı kişinin ölümüne dört kişinin yaralanmasına öldürdü. altı kişinin de üçü çocuk yani. Ha, iyi hal indirimi yapılıyor. beş yıl hapis cezasına çarptırıp ehliyetine iki buçuk yıl süreyle el koyularak tahliye ediliyor. İki, ehliyet sürmüyor arabayı. Çıkacak yine ehliyeti olmadan araba kullanacak. Onda bir problem yok. O kesin, orası garanti.
Ee, iyi hal indirimiyle tahliye ediliyor. Ya arkadaş altı kişiyi öldürmüş. Bunların üçü çocuk, dört kişiyi de yaralamış ekstradan. Yani ne olması lazım ki bu adamın hapiste kalması için? Yani otuz sekiz kişiyi mi öldürmesi gerekiyor? İyi hal indirimi almaması için kırk altı kişiyi mi öldürmesi gerekiyor? altmış dört kişi pazara mı dalması gerekiyor kamyonla? Yani ne olması gerekiyor ki bu adamın hapiste kalması için? altı kişiyi öldürmüş ya. altı tane cana kıymış yani bu herif. Yani nasıl bir absürt, aptalca hukuk sisteminiz var ki ee, iyi hal indirimi denen bir tanımlamanız var ki bütün katillere bilmemlere iyi hal indirimi veriyorsunuz. Masum insanlar içeride hayatında trafik değil öldürmek, yani trafik cezası bile olmayan adamlar içeride terörist olduğu için adama sormazlar mı? Ey dallama Yargıtay Başkanı. Avrupa demez mi sana Batı? Lan siz <laughs> en azından şunları bir halledin gelin de ondan sonra bakarız yani. Milli hukuk diyor adam ya. Milli hukuk diyor adam. Hiç yani bu herif bunu derken Türkiye'deki gerçek, ya bunu saf olarak çok inanarak söylüyorsa Türkiye'deki hukuk sistemi çok iyi, biz de milli hukukumuzu oluştururuz diye söylüyorsa eğer, bu bir sorun. Ama yok, bunu Türkiye'deki hukukun ne kadar boktan olduğunu ve bunları görmesine rağmen bu olayları hala böyle konuşuyorsa bu adam kötü bir adam. Bu adam namussuz, ahlaksız bir adam yani. Bu adam bunu söyleyerek bizim gözlerimizin içine baka baka anamıza, bacımıza, babamıza, avradımıza küfür ediyor yani. Bu. Ya senin şöyle bir ülke, biz bunu altı ayda bir sesli gazetede yapmıyoruz ki biz şu haberleri. Her gün yapıyoruz yani. Hatırlayın, bir tane manyağın biri yine bir kızı ezmişti. on bir yaşında bir kızı. İyi hal indirimi, cart curt on iki bin beş yüz lira ceza verdiler. on iki bin beş yüz lirayı da yirmi dört ay takside bölmüşlerdi. Sen can alıyorsun. Yani Avrupa demez mi sana? <laughs> Sen ilk önce sen şunu bir hallet de bakarız ondan sonra diye. Yön verecekmiş bir de. Ukalaya bak. Evet, bitti arkadaşlar Sesli Gazetemiz. <laughs> Umarım bu sefer ses çıkmıştır. Kendinize iyi bakın canım arkadaşlarım. Özgür olun, özgür kalın. Ben de anlayışınızdan öpeyim. Ee, yarın görüşmek üzere sevgili dostlar. Hadi bakalım.